Canlarım selam, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz. 50 günde TYT Fizik kampımızın 9. gününün ikinci ödev testiyle birlikteyiz. Hareket ÖSYM tipi test altının çözümlerini yapacağız. Ben hazırım. Eğer sen de hazırsan yüksek bir enerjiyle test altının ilk sorusu gelsin efendim. Hareket eden bir cismin iki nokta arasında ortalama sürati ortalama hızının büyüklüğüne eşittir. Burası çok önemli. Soruyu buradan çözeceğiz. Buna göre bu cisimle ilgili yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? Ortalama sürat skaler bir kavramdır. Alınan toplam yolu geçen toplam zamana bölerek ortalama süratini buluyoruz. Şimdi alınan yol skaler olduğu için sürat de skalerdir. Ama ortalama hız vektörel bir büyüklüktür. Yapılan yer değiştirmeyi geçen zamana oranlayarak bulacağız. Yer değiştirme vektörel olduğu için ortalama hız da vektöreldir. Şimdi bu soruda bana diyor ki bunların büyüklükleri diyor birbirine diyor eşittir diyor. Bir araç bir yerden harekete başladı, bir yere gitti. Geçen zaman sürati bulurken de aynıdır. Hızı bulurken de aynıdır. Sonuçta 5 saniye geçtiyse ikisi için de 5 saniyedir. Veya 1 saat geçtiyse ikisi için de 1 saat alınır, değil mi? Zaman aynı. Şimdi bunların büyüklüklerinin birbirine eşit olabilmesi için alınan yolun büyüklüğü ile yer değiştirmenin de büyüklüğü aynı olmalı. İşte sorunun çözümü burada başlıyor. Alınan yol ve yer değiştirme büyüklüğü nasıl eşit olur? İki tane şartın sağlanması gerekiyor. Bir, cismin virajlı bir yolda gitmemiş olması gerekiyor. Eğer virajlı bir yolda giderse A noktasından harekete başladım, B noktasında hareketi bitirdim. Alınan yol buraların tamamının toplamıdır. Yer değiştirme ise başlangıçtan bitişe çizildiği için A noktasından B noktasına çizilen vektördür. Ve bunun uzunluğu bunun uzunluğuna asla eşit olmaz. Biz ne dedik? Bunların kesinlikle birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman aracın virajlı bir yolda gitmiş olma ihtimali yok. Böyle şey olursa bu soru yanlış olur. 2. Demek ki aracımız bizim doğrusal bir yolda hareket ediyor. Ama bu da yeterli değil. Doğrusal yolda diyelim sen buradan harekete başladın. Eğer buraya kadar gittin, sonra geri dönüp buraya gelirsen, yani hareketini burada bitirirsen ne yaptın mesela? Artı yönde gittin 150 metre. Sonra diyelim geri döndün, işte 80 metrede geri döndün. Toplam ne kadar gittin? 150 metre artı yönde gittin, 80 metrede eksi yönde gittin. Toplamda 230 metre yol gittin. Peki yer değiştirme neresi? İlk konumdan son konuma çizilen vektördür. Burası 230 olabilir mi? Hayır. 150'den 80'i çıkartacaksın. Burası 70 metredir diyeceksin. Yer değiştirme ile alınan yol aynı oldu mu? Olmadı. Demek ki bizim aracımızın yön de değiştirmemesi gerekiyor. Yani aracımız doğrusal bir yolda hareket edecek ve sürekli aynı yönde gidecek. Mesela buradan başlayacak hareketine buraya kadar gidecek. Aynı yönde doğrusal bir yolda giderse, şimdi bu araç diyelim 100 metre yol gitti. Alınan yol 100 metre. Yer değiştirmesi başlangıçtan bitişe çizeriz ve o da 100 metre olur.
İşte alınan yol yer değiştirmeye ancak bu şekilde eşit olabilir. Aracımızın doğrusal bir yolda hareket etmesi gerekiyor ve yönünü değiştirmeden hareket etmesi gerekiyor. Başka da bir şey yok. Diyor ki ivmeli hareket yapmamıştır diyor. İvme ne demek? Hızlanma ya da yavaşlama. Buna engel bir durum yok. Araç düz bir yolda gittiği sürece isterse hızlansın, isterse yavaşlasın bir problem teşkil etmiyor. Yani bu aracın sürekli sabit hızla gitme zorunluluğu yok. Zorunluluğu nedir? Düz bir yolda gitmesi gerekiyor ve yönünü de değiştirmemesi gerekiyor. Hızlanma, yavaşlama serbest. Yani bunu yapmış olabilir. Diyor ki yön değiştirmemiştir. İşte bu. Kesinlikle yönü değişmedi. Hiç durmamıştır. Hayır, böyle bir şartımız da yok. Araç gider, burada biraz bekler, sonra tekrar gider, burada biraz bekler, tekrar gider. Aynı yönde gitti mi gitti. Dolayısıyla yer değiştirme ve alınan yol değişmemiş oldu. Yani durabilir yani. Sürekli aynı yönde hızlanmıştır. Bak, hızlanmıştır diyor. Biz sürekli hızlanması gerekiyor dedik mi? Hayır, böyle bir şartı da yok. Dolayısıyla tek şart yalnız 2, yani sorumuzun cevabı B şıkkı oldu. Seher ve Nilgün fizik öğretmeninin verdiği konum zaman grafiği çizme ödevini yapmak için şekildeki konumlarında duruyorlar. Seher bulunduğu konumdan sabit hızlı olacak şekilde ağaca doğru koşuyor. Ağacın gölgesinde bir süre dinlenen Seher, Nilgün'e doğru sabit hızla koşarak nihayetinde Nilgün'ün yanına ulaşıyor. Yani Seher'in son konumu Nilgün'ün yanı. Nilgün, Seher'in konum zaman grafiğini doğru çizdiğine göre çizdiği grafik hangisi gibi olur diyor. Bu grafiği Nilgün çizdiği için hareketi Nilgün'e göre yorumlamamız lazım. Nilgün'e göre yorumlamak ne demek? Referans noktamız Nilgün demek. Referans noktası sıfır noktası. Şimdi Seher önce Nilgün'e doğru koşuyor. Yani sola doğru eksi yönde bir hareket yapıyor ve referans noktasından yani sıfır noktasından geçiyor. Hareketine devam ediyor. Ağaca doğru geliyor. Yani eksi yönde hareket etmeye devam ediyor. Ağaca ulaşıyor. Ağacın yanında bir süre dinleniyor. Yani hızı sıfır olacak. Sonra buradan geri dönüyor. Dolayısıyla Nilgün'e doğru hareket ediyor. Artı yönde hareket ediyor ve Nilgün'ün yanında tekrar konumunu alıyor. Şimdi grafikleri incelediğimizde önce biz ne dedik? Referans noktasına doğru, yani sıfır noktasına doğru koşuyor. Ama A şıkkını incelediğimde sıfır noktası burası ve Seher sıfırdan uzaklaşıyor. Önce yaptığı hareket referans noktasına yaklaşmak olmalı. Yani sıfıra doğru geliyor. Yani eksi yönde. Ama bizim baktığımızda bu artı yönde hareket ediyor. Konum zaman grafiğinde bu artı yönü, şu eksi yönü veriyor. Önce eksi yönde gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu yanlış. Baktığımızda yine yukarı doğru grafik önce artı yönde gidiyor. Sonra burada duruyor. Sonra tekrar artı yönde gidiyor.
Ama biz dedik önce eksi yönde gidiyor, sonra artı yönde gidiyor. Yani iki tane yön olması lazım. Burada ise hiç yön değiştirmemiş. Yani bu grafikte olmaz. Buraya geldik. Önce eksi yönde gidiyor ve sıfır noktasına ulaşıyor. Bak eksi yönde gitti ve referans noktasına geldi. Sonra eksi yönde hareketine devam etti. Sonra burada konumu değişmedi. Yani burada hızı sıfır, yani duruyor. Ağacın gölgesinde dinleniyor. Sonra artı yönde hareket etti ve son noktada sıfır konumuna geldi. Yani referans noktasına, yani Nilgün'ün yanına geldi. İşte hareketin doğru grafiği tam olarak budur. Önce eksi yönde koştu, koştu, koştu. Sıfır noktasından geçti. Ağaca doğru eksi yönde koşmaya devam etti. Yani şu hareketi yaptı. Sonra ağacın yanına geldiğinde hareketi sıfır oldu. Dinleniyor. Sonra artı yönde koştu ve son noktada da tekrar sıfır noktası, yani referans noktasına geldi. Diğer şıkları incelediğimizde mesela burada artı yönde gidiyor. Sonra eksi yönde gidiyor ve burada duruyor. Yani hareketi sonlandırdığı nokta sıfır noktası değil. Bu olmaz. Burada zaten önce duruyor. Sonra eksi yönde gidiyor sürekli. Yani hiç artı yöne dönmemiş bile. Oysa burada bir eksi yön bir artı yön vardı. Yani bu da değil. Cevabımız C şıkkı. Doğrusal bir yolda pozitif yönde hareket eden bir hareketlinin zamana bağlı grafiği veriliyor. Hareketli toplamda iki kere yön değiştirdiğine göre grafiğin düşey ekseni hangileri olabilir diyor. Şimdi konum zaman grafiği olabilir mi? Konum zaman grafiğinde yukarı doğru gitmek artı yönü, aşağı doğru gitmek eksi yönü gösteriyordu. Yani araç artı yönde gidiyor, aşağı döndü eksi yönde gidiyor, tekrar artı yönde gidiyor, tekrar aşağı döndü eksi yönde gidiyor, hala eksi yönde gidiyor, yukarı döndü artı yönde gidiyor. Kaç kere yön değiştirdi? Burada 1, burada 2, burada 3, burada 4. Oysa bize dedi ki iki kez yön değiştirecek. Yani konum zaman grafiği olma şansı yok. Peki hız zaman grafiği olabilir mi? Şimdi hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üst tarafı artı yönde hareketi, alt tarafı eksi yönde hareketi gösterir. Şimdi burada üst taraftayım artı yönde. Hala üst taraftayım artı yönde. Hala üst taraftayım artı yönde. Şimdi alt tarafa geçtim eksi yönde. Hala alt taraftayım eksi yönde. Şimdi üst tarafa geçtim artı yönde. Eksiden artıya ya da artıya eksiye geçmek yön değiştirmek. Dolayısıyla artıdan eksiye şurada yön değiştirdi ve eksiden artıya burada yön değiştirdi. Yani iki kez yön değiştirdi. Demek ki bu olabilir. Peki bu ivme zaman grafiği olabilir mi? Yani bu ivme zaman grafiği olsaydı iki kez yön değiştirmiş olur muyduk? Mevzu o. Şimdi ivme zaman grafiğinin alanı hız değişimini verir. Şimdi araç zaten pozitif yönde gidiyor. Dolayısıyla şuradaki alan aracın hızının pozitif arttığını söylüyor. Mesela aracımızın hızı diyelim 10 ise, eğer buranın alanı da 20 ise artık aracımızın hızı 20 artacak ve 30 olacak. Buranın alanı da diyelim 20. Dolayısıyla 20 daha artacak aracın hızı ve 50 olacak. Bak henüz hiç eksi yöne geçmedi. Yani artı yönde gidiyordu. Hala artı yönde gitmeye devam ediyor. Şimdi burada ise negatif bir alan var ama küçük bir alan. Yani burası 20 ise burası 5 falandır. Dolayısıyla aracın hızı burada 5, eksi 5 değişecek.
Şimdi 50 idi. 50'ye eksi 5 eklersen ne olur aracın hızı? 45 olur. Yani yön falan değiştirdi mi? Hayır, değiştirmedi. Dolayısıyla bu ivme zaman grafiği olursa araç hiç yön falan değiştirmemiş olur. Yani ivme zaman grafiği değil, cevabımız yalnız 2 B şıkkı oldu. Eş karelere bölünmüş yatay düzlemde bulunan KLM araçları şekildeki konumlarından sabit VK, VL, VM büyüklüğünde hızlarla aynı anda harekete geçiyorlar. Araçlar O noktasına aynı anda vardıklarına göre araçların hız büyüklükleri arasındaki ilişki. Sorunun önemli yeri. Araçlar aynı anda harekete başlıyor ve araçlar O noktasına aynı anda varıyor. Yani saat 3 iken başladılar, saat 4 iken bitirdiler. Ne demek bu? Hepsi için bir saat geçti. Kafadan söylüyorum bunu. Yani hepsi için aynı zaman geçti anlamına geliyor. Aynı anda başlıyorlar, aynı anda O noktasına geliyorlar. Zamanlar aynı. Şimdi bunlar sabit süratle hareket ettiğine göre biz hız demek yer değiştirme bölü zaman demek değil mi? Ve bunların zamanları aynı değil miydi? Aynıydı. O zaman zamanın üstünü çiziyorum. Kimin yer değiştirmesi büyükse onun hızı daha büyüktür. Yani yer değiştirmeyle hız doğru orantılı mıdır? Evet, doğru orantılıdır. Yani sen daha fazla yer değiştirmişsen daha hızlısındır. Mantık bu. O zaman yer değiştirmelerine bakacağım. Şimdi K aracının yer değiştirme vektörü başlangıçtan bitişe çizildiğinde bu vektördür. L aracının yer değiştirme vektörü başlangıçtan bitişe, yani bu vektördür. İşte M aracının yer değiştirme vektörü de başlangıçtan bitişe çizdiğinde bu vektördür. Bunların büyüklüklerine bakacağım. Şimdi K'nın büyüklüğü belli zaten. 1, 2, 3. O zaman delta XK eşittir 3 birim diyorum. Şimdi L'ye bakıyorum. Burasının bir tanesini bulalım isterseniz. Şöyle bir dik üçgen yaptığımızda burası 1, burası 1 olduğu için burası ne olur? 1'in kök 2 katı. Yani kök 2 olur. Nereden geliyor? Bunun karesi bunun karesi eşittir buranın karesi. Yani 1'in karesi artı 1'in karesi eşittir bilmediğimiz bir yerin karesi. Dolayısıyla 2 bilmediğimiz yerin karesi. İki tarafı karekökü aldığımızda o bilmediğimiz yer kök 2 oluyor. Yani bura kök 2. Burada kök 2, burada kök 2. O zaman bu ne oluyor toplamda? 3 tane kök 2. O zaman yazıyorum. Delta XL eşittir 3 tane kök 2. Ama bunu da biz kök içine koyalım. Karekök içerisinde bu 9'a eşittir değil mi? 9 dışarı 3 diye çıkar. Bunu da içeri atalım. Yani şu 3'ü de karekökün içine atarsak ne diye girer? 9 diye. Burada zaten bir 2 var. Bir de 3 girdiğinde 9 diye girer. 18 olur. Yani bu aslında kök 18 anlamına geliyor. Buna baktığımızda burada da bir dik üçgen var aslında. Yani Pisagor bağıntısını yine yapmamız lazım. Şurası 1, şurası ise gördüğümüz gibi 4. 4 ve 1'in karşısındaki kenar ne olmalı? Buraya xm diyelim. 4'ün karesi ve 1'in karesi eşittir xm'nin karesi diyeceğiz.
16 bir daha 17. 17 eşittir xm'nin karesi dediğimizde iki tarafı karekökü alacağız. Ve xm buradan karekök 17 çıkacak. Demek ki m'nin yer değiştirme vektörü de karekök içerisinde 17. Yani L herkesten büyük oldu mu? Evet. L 18 herkesten büyük. Sonra M, sonra K. L, M, K sorumuzun doğru cevabı baktığımızda B şıkkı oldu. Doğrusal yörüngede hareket eden K, L, M ve N hareketlilerinin hız zaman grafiği ve T0 anındaki konumları şekildeki gibidir diyor. L hareketlisi T sürede D kadar yol aldığına göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bizim elimizde bir hız zaman grafiği var. Hız zaman grafiğine bakarak biz neleri bulabiliriz? 1. Hız zaman grafiğinin altındaki alan yapılan yer değiştirmeyi verir. 2. Hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi verir. 3. Hız zaman grafiğinde zaman ekseninin üst tarafı artı yönde hareketi gösterir. Alt tarafı ise eksi yönde hareketi gösterir. Şimdi biz doğrusal bir yolda hareket ettiğimiz için yer değiştirme ile alınan yol aynı olur. Neden? Şimdi düz bir yolda gidersen zaten sağa sola dönmediğin için ne kadar yol gittin? Örnek veriyorum 100 metre. Ne kadar yer değiştirdin? 100 metre. Doğrusal yolda hareket edersen ve aynı yönde gidersen yer değiştirme ve alınan yol aynı olur. Şimdi soru bize diyor ki L hareketlisi T sürede D kadar yol almış. L hareketlisine bakıyorum. Grafiğin altındaki alan yer değiştirmeyi, dolayısıyla bana alınan yolu verir. Hani düz bir yolda gittiğim için. Şimdi burasının alanı nedir? V çarpı T kadardır. İşte soru bize diyor ki ben her VT'ye bir D dedim. Dolayısıyla bunun artı yönde gittiğini de biliyorum. O zaman L hareketlisi D kadar yol alarak nereye gitmiş oluyor? O noktasına gelmiş oluyor. Ne kadar sürede? T sürede. Peki K hareketlisi ne kadar yol gitti? Baktığında K'nın altındaki alanın şu kadar olduğunu görüyorum. Yani onun iki katı. Dolayısıyla burayı fazla da karalamaya gerek yok. K'nın altındaki alan bunun iki katı. Demek ki K da artı yönde 2D kadar gitmiş. Yani K buradan harekete başlıyor. 2D gittiği için buraya geliyor. T anında. M ve N ise eksi yönde hareket ediyorlar. Şimdi N'nin grafiğinin alanı şuranın alanıdır. Yani grafik ile zaman ekseni arasındaki alan. Burası da eksi VT kadar yaptığı için ben buna eksi yönde D diyeceğim. M ise şimdi önce N'yi bir yapalım. Eksi yönde D kadar gitti. Yani buraya geldi. Bu da tamam. M ise M'nin grafiğinin altındaki alan dediğimizde ise taramamız gereken yer burasıdır. Dolayısıyla eksi yönde ama 2VT'dir. Eksi yönde 2VT demek de eksi yönde 2D demek.
Demek ki M nereye gidiyor? Buradan başlıyor. M şuradan başlıyor ve eksi yönde 2D gittiği için L'nin başladığı yere geliyor. Yani buraya geliyor. Şimdi bakalım. T anında tüm hareketler aynı konumdadır. Olur mu canım? T anında L buraya geldi. Tamam. K da buraya geldi. N buradan buraya geldi. Artık N burada ama M buradan buraya geldi. Yani hepsi aynı konumda mı? Hayır. T anında K ve L hareketleri yan yanadır. Bakıyorum K da burada, L de burada. İkisi de O noktasına geldi. Dolayısıyla yan yana, yani bu doğru. İlk karşılaşan hareketler L ve M hareketlileridir diyor. Baktığımızda bunun da doğru olduğu görülüyor. Peki nasıl anlayacağız bunu? Şimdi K hareketlisi T sürede buraya geldi. Mesela T'nin yarısında neredeydi? Yani T bölü 2'de nerede olur? K, T bölü 2'de işte burada olur. K henüz burada. T bölü 2'den bahsediyorum. Peki L nerede olur T bölü 2'de? L de burada olur. K ile L henüz karşılaşmamış oldu. Yani yolunun tam ortasında. Çünkü T süre geçtiğinde D kadar gidecek. T bölü 2 süre geçtiğinde D'nin yarısında. Yani L şu anda buralarda. Peki T bölü 2 sürede M nerededir? 2 birim gidiyorsa o da 1 birim gitmiş olur. Dolayısıyla M de T bölü 2 sürede burada. Yani T bölü 2 anı yaşandığında M burada ve bu tarafa doğru gidiyor. L burada, bu tarafa doğru gidiyor. K da burada ve bu tarafa doğru gidiyor. K ile L karşılaşmadan, çünkü K ile L ta buraya geldiğinde karşılaşıyorlar. Yani O noktasında karşılaşıyorlar. Ama L ile M şu aralıkta karşılaşıyorlar. Dolayısıyla ilk karşılaşanlar L ve M'dir. Bu da doğru. Cevabımız 2 ve 3, yani D şıkkı oldu. Trafik kazaları sayısını minimum seviyeye indirebilmek için şehirler arası yollarda 120 km bölü saat ortalama sürat değerini aşan araçlara cezai işlem uygulanmaktadır diyor. Uygulansın zaten. Aşağıdaki tabloda 300 kilometre uzunluğundaki Ankara-İstanbul otoyolunda ayrı araçlarla seyahat eden Pelin, Gamze ve Vildan'ın sürüş ve mola süreleri verilmiştir. Buna göre ölçüm yapılan otoyolda seyahat eden sürücülerden hangilerine ceza işlem uygulanmıştır diyor. Yani 120'nin üzerine çıktıysa cezayı yiyecek. Şimdi ortalama süratlerini bulmamız lazım. Ortalama sürati bulurken alınan toplam yolu geçen toplam zamana bölüyoruz. Yani molalar dahil olmak üzere. Yani sen Ankara'dan saat kaçta girdin yola, İstanbul'dan kaçta çıktın? Arada dinlenmelerin, molaların da dahil olmak üzere bütün zamanı dikkate alman gerekiyor. Şimdi bakalım sırayla. Pelin'in ortalama süratini bulacağız. Alınan yol zaten 300. Dolayısıyla 300'ü geçen zamana. 2,5 saat araç kullandı. Yarım saat mola verdi. Toplam süre 3.
300 bölü 3 yaptığımız için ortalama hızı 100 kilometre bölü saat çıktı. Herhangi bir ceza yemeyecek çünkü 120'nin altında. Tamam, bu kurtardı. Geldik Gamze'ye. 2,25 araç kullanmış, yarım saatte mola vermiş. Toplam süre 2,75. Gamze'nin ortalama süratini hemen bulalım. Ne yapacağız? Alınan yol yine 300. Geçen zaman 2,75. Sonuç yaklaşık olarak yani 109 civarında çıkıyor. Tabii ben önceden yaptığım için biliyorum. Yoksa hani direkt kafadan yapmadım. Sonuçta 109 nedir? 120'nin altındadır. Ceza yemeyecek. Ancak Vildan'a geldiğimizde 2 saat araç kullanmış, 0,3 mola vermiş, 2,3 yapıyor. Şimdi Vildan'ın ortalama neyini bulacağız? Süratini. 300'ü 2,3'e böldüğümüzde yaklaşık olarak 130 kilometre bölü saat yapıyor. Yani 120'nin üzerinde. O yüzden cezayı yiyecek. Ceza yiyenleri sorduğu için hangisini seçeceğiz? Yalnız Vildan, cevabımız B şıkkı oldu. Ve geldik 7. soruya. Gerçekten çok güzel bir soru. Tam sınav tadında bir soru. Beni dikkatli bir şekilde dinlemeni istiyorum. Ankara ile Kars arasındaki demiryolunda hareket eden kırmızı ve mavi trene ait konum zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi konum zaman grafiğinde yukarı doğru gitmek artı yönü, aşağı doğru gitmek eksi yönü gösterir. Dolayısıyla biz mavi trenin grafiğine bakarak onun artı yönde gittiğini söyleyebiliriz. Kırmızı trenin grafiğine bakarak da onun eksi yönde hareket ettiğini söyleyebiliriz. Ha bu artı eksi değil, kuzey güney de olabilir, doğu batı da olabilir. Yani bunlar birbirine zıt yönde hareket ediyorlar. Şöyle kabaca çizmek gerekirse bir doğrultu üzerinde gittiklerini düşünelim. Mavi trenimiz artı yönde gidiyor. Bir tane mavi tren yapalım. Bu tren buradan başladı ve sağa doğru hareketini gerçekleştiriyor. Artı yön. Kırmızı tren ise sola doğru hareketini gerçekleştiriyor. İşte buradan başladı, örnek veriyorum. O da buraya doğru hareket ediyor. Mavi trenimiz artı yön, kırmızı trenimiz eksi yönde hareket ediyor dedik. O zaman biz bu tarafı artı, bu tarafı da eksi kabul etmiş olduk. Buna göre trenlerin diyor ortalama hız büyüklükleri eşittir diyor. Bak, ortalama hızı eşittir demiyor. Büyüklükleri eşittir. Şimdi ortalama hızı biz nasıl buluyoruz? Hız vektörel bir kavram olduğu için yer değiştirme vektörünü geçen zamana bölmemiz gerekiyor. Şimdi mavi trenin ilk konumuna bakıyorum. Mavi trenin ilk konumuna 4 diyenler olacaktır. Ama 4 değil. O 4 onun zamanı. Yani saat 4'te harekete başlamış diye düşünebilirsiniz. Saat 4'te harekete başlıyor ama onun konumu 0. 0 konumundan 4'te harekete başlıyor ve toplam hareketini burada bitiriyor. Yani 16'da bitiriyor. 4'ten 16'ya olduğu için geçen zaman 12'dir. Dolayısıyla delta t yerine 12 yazacağım.
Peki yer değiştirme. 0 konumundan nereye gitmiş oluyor? 720'ye. Dolayısıyla 0'dan 720'ye yani artı yönde ve 720 kilometre yol gitmiş. Demek ki benim yer değiştirmem de 720 oldu. Şimdi işlemleri yaptığımda burada 6 kalır. Yani 60 kilometre bölü saat oldu. Ortalama hızımın büyüklüğü. Ama ben artı yönde. Artı yönde 60 kilometre bölü saat demem daha doğru. Şimdi kırmızı trene geldiğimizde ise bu mavi tren olsun. Kırmızı trende de benzer işlemleri yapacağım. Ama kırmızı trenin harekete nerede başladığını görüyorum. Bakın şurada başlamış harekete. Yani saat kaçta harekete başlamış? Saat 6'da. Harekete başlamış burada ve gidiyor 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 burada bitiriyor. Yani saat 18'de de hareketini bitirmiş. Bak harekete başladığı an ve hareketini bitirdiği an. 6'da başlıyor harekete, şurada başlıyor ve 18'de bitiriyor. Yani 12 saat. O zaman yer değiştirmesi. Şimdi buradayken konumu neresi? Tabii ki de konumu 720. Buraya geldiğinde konumu ne? 18 mi? Hayır, o zaman. Konumu ne? Konumu buradan bakıyorsun ve 0 olduğunu görüyorsun. Yani 720'den 0'a, yani o da 720 gitmiş ama eksi yönde. Dolayısıyla eksi yönde 720 kilometre yol gitti. Kaç saatte gitti? 6'dan 18'e, yani bu da 12 saatte gitti. Dolayısıyla böldüğümüzde eksi 60 kilometre bölü saat oldu. Şimdi hız vektörel olduğu için yönleri farklı, o yüzden hızları eşittir diyemez. Yani ortalama hızları eşittir deseydi yanlıştı. Ama eşit büyüklüktedir dediğinde yöne bakmıyoruz, sadece büyüklüğe bakıyoruz. Bu artı yönde 60, bu eksi yönde 60. Yani ikisinin de büyüklüğü 60. Sadece birisi doğu yönü, birisi batı yönü. Dediğim gibi eğer hızları eşittir deseydi yanlış diyecektik. Vektörlerde yönü de aynı olmadığı zaman eşittir diyemeyiz. Ama büyüklükleri eşit dediği için bu doğru. Trenler zıt yönde hareket etmiştir, bunu bulduk. Trenler karşılaştıklarında mavi trenin kalan seyahat süresi daha fazladır. Trenler nerede karşılaşıyor? Konum zaman grafiği, bakın burada konumları kesişti. Yani aynı yerden geçiyorlar. Trenler karşılaştığında mavi trenin şu kadar daha bir seyahat yolculuğu var. Yani işte yaklaşık olarak 11 ile kaç arası? 16. Yani 5 saat daha bir yolculuğu kalmış. Ama kırmızı tren 11'den 18'e, yani bunun 7 saat daha bir yolu var. Dolayısıyla mavi trenin kalan seyahat süresi daha fazla değil, daha az demesi lazımdı. Cevabımız 1 ve 2, yani B şıkkı. Ve geldik bu testin son sorusuna. Ön kısımları arasında 2 kilometre olan kamyon ve araba aşağıda modeli verilen doğrusal yolda hareket etmektedir. Araçların hareket ettikleri yolda hız ölçümü yapılıyor ve hız sınırını geçen araçlara ceza işlem uygulanıyor. Kamyon şoförü kamyonu ceza yemeden maksimum hızla sürdüğüne göre kamyonun ceza yemeden yapabileceği maksimum hız 70. Yani demek ki kamyon 70'te gidiyor.
Arabanın şoförü ceza yemeden kamyonu minimum kaç dakikada geçmeye başlar? Şimdi araba demek ki daha geride, kamyon demek ki daha önde ve bunların ön uçları arasında da 2 kilometrelik bir mesafe var. İşte arabanın ön ucu burasıysa, kamyonun ön ucu da burası ise aralarında 2 kilometrelik bir mesafe var. Onu da şuraya yazdık. Şimdi biz kamyonun hızını biliyoruz. Kamyonun hızı 70. Hemen buraya şöyle yazdık. 70 kilometre bölü saat yazalım. Çünkü sorunun altında levhadaki değerlerin kilometre bölü saat olduğunu söyledi. Şimdi arabanın da minimum sürede geçmesi için maksimum hız yapması lazım. Ama araba 90 ile 100 ile gidemez çünkü ceza yemeden yapması lazım. Arabanın ceza yemeden yapabileceği maksimum hız 80. Demek ki bizim arabamız da 80 ile gidiyor ve kaç dakikada geçmeye başlar? Geçmeye başlar ne demek? Arabanın ön ucu kamyonun ön ucuyla aynı hizaya geldiği anda artık biz deriz ki araba kamyonu geçmeye başladı. Peki bu olayın yaşanabilmesi için, yani arabanın ön ucunun kamyonun ön ucunu yakalayıp geçmeye başlaması için ne olması lazım? Mesela kamyon 3 kilometre yol gidiyorsa araba ondan 2 kilometre daha fazla gitmesi lazım. Mesela 5 kilometre giderse 3'ten 2 fazla burun buruna gelir ve geçmeye başlar. Ya da araba işte 5400 gidiyorsa işte buradaki kamyonun ne gitmesi lazım? 3400 gitmesi lazım. Yani aralarında 2000 fark olması lazım. Metre cinsinden söyledim. Mevzu anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Şimdi buradaki arabanın hızı eğer 80 değil de 70 olsaydı biz ne derdik? Araba kamyonu asla geçemez. Ama 80 olduğunda diyoruz ki eninde sonunda geçecek. Neden? Çünkü bunun hızı bundan büyük olduğu için. Yani aslında geçmesine neden olan artı 10 kilometre saatlik bir fazlalık var ya hızında. O. Çünkü 70'e 70 olduğunda geçemez diyorsun. 80'e 70 olduğunda geçer diyorsun. Geçer demene neden olan oradaki fark. Yani 10 fark. 80'e 70 olduğu için. Dolayısıyla işte bu 10 kilometrelik fark bu 2 kilometrelik mesafeyi aldığı anda artık geçme olayı başlıyor. Yani yol eşittir hız çarpı zaman denklemimizde alınması gereken yol 2 kilometredir. Tamam. Hızımızın da 10 olduğunu biliyoruz. Geçen zamanı saat cinsinden t diyeceğiz. Hızımız 10 değil ki hocam, 80 değil mi? 80 ama öndeki aracın da hızı 70 olduğu için biz burada V1 eksi V2'yi yani 80'den 70'i çıkartacağız. Kalan 10 kilometrelik bir hız farkı var ya. İşte bu hız farkı bu kadar fazla yol alması gerekiyor. Arabanın 10 kilometrelik hız farkı 2 kilometrelik bir yolu alması lazım. Dolayısıyla buradan t ne çıkar? 2 bölü 10 çıkar. 2 bölü 10 demek de 1 bölü 5 ama saat.
Soru bize dakika cinsinden sorduğu için biz diyeceğiz ki 1 saat 60 dakika. 1 saat 60 dakika ise biz 1 bölü 5 bulduk. 1 bölü 5 saat, yani burayı 5'e böldüysen burayı da 5'e böl. 60'ı 5'e bölersen 12 dakika yaptığını göreceğiz. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Bu soruyla birlikte bu testin sonuna geldik. Test 7'de görüşene dek kendine ve sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.